Merhaba, bugünkü Sofya Motor videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda motorları içerisine koymuş olduğumuz motor garajını tanıtmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi burada motorumuzun, e, motor garajımızın parçaları burada. Burada e, sekiz parça olaraktan bizden satın aldığınızda size gelecektir. Çatısı, e, zemini, işte yan panelleri, buradaki gördüğünüz e, ön tekerin girdiği e, raylı arabası, burada da yine ön e, darabası mevcut. Şimdi burada biz bu malzemeyi kuracağız ve bize ne gibi fayda sağladığını hep beraber göreceğiz. Buradaki zemine, buradaki sekiz parçayı kuracak arkadaşlarımız hep beraber göreceğiz. Başlayalım arkadaşlar. Önce ön zeminimizi kuracağız. Ön zeminimiz bu şekilde yatıracağız. Az daha bu tarafa getirelim. Evet. Alt kaidemizi zeminimize koyduk. Bunu burada köşelerde deliklerimiz var. Bunu çelik dübelle zeminimize montaj yapabiliriz. Sabitleyebiliriz. Burada şimdi yan panelimiz var. Şimdi sağ yan panelimizi getirdi arkadaşlar. Ben şuradan yardım edeyim. Arkadaşlarımız burada e, motor garajımızın yan panelini somunlu vidalarımızdan zemine montaj yaptı. Şimdi motor garajımızın arka kısmını montaj yapacağız. Onun için de burada L ayaklarımız var. Arkadaşım göstersin. Evet, bu L ayakları, bu L ayakları motor garajımızın arka kısmında gördüğünüz gibi birer tane delikler var. O delikleri ortalarından montaj yapacak. L ayaklarının montajını yaptı. üç tane sağ tarafta, üç tane de sol tarafta. Şimdi bunu motor garajımızın yan paneline montajını yapacak. Evet. Sağ yan panelimizi montaj yapmıştık. Şimdi de arka panelimizi montaj yapacağız.
Al çek.
Evet. Arka panelimizin şimdi üst vidasını attı arkadaşım. Şimdi ortayı da atsın. Evet. Altı da atsın.
Motor garajımızın e, arka ve sağ yan panelini burada birleştirmiş olduk. Şimdi diğer sol paneli e, montaj yapacağız. Son paneli getirsinler arkadaşlarımız. Şimdi diğer sol panelimiz geldi. Sol panelimizi de arkadaşım montaj yapacak şimdi. Buradaki L ayaklarımızı içeriden montaj yapıyoruz. Yine burada bir vidamız var. L ayağımız var. Bir de altta var.
Hadi az geri çek şunu.
Şöyle ben geniş açıdan çekeyim. Şimdi yan panelimiz, iki yan panelimizi montaj yaptık. Arka panelimizi montaj yaptık. Şimdi üst çatımızı e, montajını yapacağız. Alt vidalarımızı da yine montaj yapsın. Vidalarımızı göstersin arkadaşım bir. Nasıl bir vida attığımızı. Bakın gördüğünüz gibi alyan başlı metrik dört vidamız var.
Metrik dört.
Buradan deliklerimiz hazır. Deliklerimizden geçirecek ve arkadan somununu sıkacak. Şöyle ben göstereyim. Bu da dış görünüşümüz. Şimdi yan panelimizin alt vidalarını vurduktan sonrasında üst çatımızı montaj yapacağız. Şimdi burada motor garajımızın sağ panel ve sol panelini, arka panelinin montajını gerçekleştirdik. Şimdi üst çatısını montajını yapacağız. Arkadaşlarımız getirsin üst çatıyı. Bu görmüş olduğunuz panellerin hepsi e, vidalı sistem. Bu ürünü bizden satın aldığınızda size kargoyla paketli bir şekilde gelecek. Siz bunu e, kendi bahçenizde veya sitenizde iki veya üç arkadaşınızla beraber kurabileceksiniz. Demonte sistem. Şimdi üst çatımız geliyor. Evet.
Bir tane küsarı yap.
Şimdi üst çatımızı yüzeyine koyduk. Burada böyle dengeleyeceğiz.
Evet. Yine dediğim gibi hep vidalı sistem. Vidamızı ustamız üstten soktu. Gördüğünüz gibi vidamız buradan çıktı. Şimdi somununu yerleştirecek. Panellerimiz ve üst çatımız hepsi burada gördüğünüz gibi vidalı sistem. Burada yan panelimiz. Üst çatımızı da montaj yaptıktan sonrasında e, buradaki motor garajımızın ön kapağını, ön darabasını montaj yapacağız. Daha sonrasında da e, içerisinin arabasını koyacağız ve kullanıma geçeceğiz. Gördüğünüz gibi üst çatısı, yan panelleri. Gördüğünüz gibi burada somunlu vidalarımız var. Üstten arkadaşımız buradan alyanla sıkıyor.
Sık.
Buradan somunumuzu sıktığımızda sabitlemiş oluyoruz.
Tamam. Gel şuna.
Alt kaide vidalarımız ve üst e, çatı sacımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi
Tamam. Gel şuna.
buradan üst sacımızı montaj yap, yapıyoruz. Şimdi burada e, motorumuzun ön tekerinin girdiği arabası var. Bu arabasını biz burada gördüğünüz gibi kanalı var. Arkadaşım kanalına yerleştirecek. Evet. Bu şekilde. Burada bir kilit tertibatımız var. Geldiğinde, öne geldiğinde oraya kilitleniyor. Tekrardan ileriye doğru bu şekilde gidiyor. Evet. Şimdi ön arabamızı da ön kapağımızda montajını yapalım. Ön kapağımızın, ön arabamızın burada e, üst sarılı paletleri geldi. Şimdi arkadaşlarımız yan kanalları montaj yapacak. Yerine montaj yapacağız. Direktmen kaldırıp ön kapağımıza yerleştireceğiz.
Şöyle abi.
Evet.
Darabamızın kanallarını montajını yaptık. Şimdi darabamızın ön sacını, ön kapak sacını montajını yapalım. Üste kaldırıp montajını yapacağız.
Beş dakika. Aç.
Kapağını kapatacak arkadaşlar. Kapattıktan sonra e, motor garajımızın ön... Şimdi burada motor garajımızın ön e, darabasının montajını yaptık ve ön kapağı montajı yapacağız. Arkadaşlar kaldırsın. Gördüğünüz gibi darabamızı motor garajımızın üzerine koydu arkadaş. Yan yan kanalları deliklerine montaj yapacak şimdi. Evet. Burada dört tane bu yan tarafta vidamız var. Dört tane bu sol tarafta vidamız var. Bu vidalarımızı vurduğumuzda motor garajımızın ön darabasını montaj yapmış olacağız. Motor garajımızın ön darabasına montaj yaptık. Arkadaşımız bir kullansın, görelim darabayı. Evet, burada kilidi var. Kilidi kilitliyor. Anahtarı alıp gidiyor arkadaşım. Gördüğünüz gibi darabamız kilitlendi. Böyle bir genel görünüm açısından alayım ben. Şimdi darabamızı açacak. Motorumuzu girdirecek arkadaşım. Kilidimiz var. Evet, açtı. Şimdi motorumuzu girdirecek. Evet. Motorumuzu, motorumuzu girdirdi. Şimdi burada bir mandalımız var. Mandalımıza basıyor, gönder bakayım. Basılmış.
Götür. Bir dakika, bir dakika.
Evet, gördüğünüz gibi motorumuz içeri girdi. Darabamızı kapattı arkadaşım. Evet. Motorumuz şu an güvenlik açısından darabamızın içerisine, e, motor garajımızın içerisine girdi. Gördüğünüz gibi her yeri kapalı. Ben şöyle bir genel bir görünüm açısından çekeyim. Evet.
Gördüğünüz gibi arkası, yanı, her yeri kapalı. Çatısı, yine çatısı var. Ön darabası var. Motorunuzun güvenliği için motor garajı. Şimdi arkadaşımız açsın. Motorunu tekrardan çıkartsın. Evet, şimdi motorumuzu arkadan gördüğünüz gibi çekiyor. Evet, buradan çıkartıp tekrardan götürebiliyor. Tekrar girdirsin arkadaşımız. Görelim. Evet.
Mandala bir daha bas, aç.
Şurada bir mandalımız var.
Basarak.
Evet. İleriye doğru iteklediğinde kendisini içeriye girmesine gerek yok. Direktmen motoru içeri girdiriyor ve darabasını kapatıyor. Kilidi kilitledi ve gidiyor. Şimdi açalım tekrardan.
Sana doğru, sana doğru, sana doğru.
Evet. Açtı. Motor arkasından çekti kendine doğru. Evet. Şimdi tekrardan darabasını kapatacak. Bu şekilde kapısını kilitleyip anahtarını alıp gidecek. Bu görmüş olduğunuz motor garajını bizim firmamızdan, Sofya Motor'dan satın alabilirsiniz. Bizlerden temin edebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.